Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile karşınızdayız. Videomuzu izleyip kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bugün sizler için kombilerle ilgili kısa bir anlatım videosu çekeceğiz arkadaşlar. Kombiler bildiğiniz üzere normal kombi ve yoğuşmalı kombi olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Biz şu anda montajını yapmış olduğumuz bir adet kombimiz var. Bu kombimiz nasıl bir kombi? Önce size onu anlatayım. Bu bizim kullanmış olduğumuz kombimiz yoğuşmalı kombi. Neden yoğuşmalı kombi? Neden normal kombi değil de yoğuşmalı kombi? Arkadaşlar neden normal kombi değil? Size şöyle söyleyeyim. Normal kombide arkadaşlar kombiye giren gazımız yandıktan sonra bildiğiniz üzere baca yoluyla atmosfere atılır. Atmosfere atılırken yanan gazın içerisinde, atık gazın içerisinde bulunan bir sıcak suyumuz bulunur arkadaşlar. Sıcak suyumuz da doğrudan atmosfere gider ve bu içerisindeki sıcak suyu kullanamayız. Ama yoğuşmalı kombilerde gazımız ateşlenir, yanar. İçerisinde biriken sıcak suyumuzu, gazın içerisinde biriken, atık gazın içerisinde biriken sıcak suyumuzu ikinci bir eşanjöre çarptırarak yoğuşma haline getiririz. Gaz halinden sıvı hale geçirip arkadaşlar, gaz halinden sıvı hale geçirdikten sonra suyun içerisinde bulunan ısıyı da kullanmış oluyoruz. Daha sonrasında ise arkadaşlar bu suyumuz ne oluyor? Bu suyumuz şurada görmüş olduğunuz hortumumuzdan, borumuzdan tahliye oluyor arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz bizim yoğuşma gider ağzımız. Bunları bağlayacağız. Şu arkadaşlar yoğuşma hattımızın gideri. Bu yüzden arkadaşlar yoğuşmalı kombi kullanıyoruz. Yoğuşmalı kombideki avantajımız şudur arkadaşlar. Atık gazın içerisindeki sıcak suyu biz gaz halinden sıvı hale çevirip içerisinde bulunan enerjiyi kullanıyoruz arkadaşlar. Yani kombimizin suyu bir daha ısıtmasını daha aza indirgemiş oluruz. Çünkü atık gaz yaklaşık olarak 150 derece civarındadır arkadaşlar. 150 derece dediğimizde çok çok üst seviye bir ısıdır. Çünkü biz kombimizi ortalama olarak 40 ile 50 derece arasında yakarız arkadaşlar. Ki bu da çok çok yeterli geliyor bize duşumuza, peteklerimizin ısınmasına, evimizin ısınması için arkadaşlar. Ama normal kombide böyle bir avantajımız yok. Gazı yaktık, direkt atmosfere attık. İçerisindeki enerjiyi kullanamıyoruz. Ama yoğuşmalı kombide gazı bir ateşliyoruz, suyumuzu bir kere ısıtıyoruz. Gaz atık hale geldikten sonra atık gazı sıvı hale dönüştürüp içerisindeki suyu alıyoruz. Sudaki ısıyla beraber eşanjörlerimizi tekrar ısıtıp Kombimizin daha az doğalgaz tüketmesini sağlıyor arkadaşlar bu şekilde. Bizim tavsiyemiz yoğuşmalı kombi kullanmanızdan yanadır arkadaşlar. Özellikle yani kış aylarında çok çok avantajı olacaktır arkadaşlar. Şimdi size kombi ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapalım. Hangisine girişleri onu da anlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kombimize giren soğuk su hattımızdır. Bu gaz girişimiz. Bu duşa, lavaboya, bataryalarımıza, musluklarımıza giden sıcak suyumuz. Bu da ısıtma için peteğimize, yerden ısıtmamıza giden ısıtma hattıdır arkadaşlar. Bu da peteklerden dönen ya da yerden ısıtmadan dönen suyun tekrar kombiye giriş ağzıdır arkadaşlar. Burası ısıtmanın gidiş, burası dönüş. Burası sıcak suyu gidiştir. Geri dönüş olmaz. Açık hat. Burası sadece kombiye soğuk su girişimizdir arkadaşlar. Bu zaten yoğuşma hattımız, kombinen çıkışımız. Bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.